Herkese merhaba arkadaşlar.
There's an MG42 on the left, with a guardhouse on the right.
Call of Duty'den kaldığımız yere devam ediyoruz. Geç gelmesinin sebebi böyle çektim ben, böyle Price'ı kurtardık.
They didn't spot me. Let's hope. Captain Price and Major
Şey oldu. Şey oldu ya. Oldu işte, bir şey söyleyemiyorum. Ya aman işte benim ses gelmedi, Allah belanızı versin. İşte böyle ayrıyetten ishal olmuşum var ya, bir ishal olmuşum.
Ingram, probably in the big house up the road. Martin, knock out that 42. Harding and Brooks, go get the truck. Meet us at the front of the chateau.
Şimdi ne diyor? Tamam kes la.
Everyone else, follow Martin. Move!
Kes la, ben halledeceğim. Ya vallahi bak cidden yani. Bir ishal olmuş, Allah belanı versin. Böyle öksürdüm 15 dakika boyunca, Allah böyle yarım kilo bok çıktı böyle. Böyle yani. Al. Sikerler adam öyle. Yavaş oto diyelim abi, bunun hızlısı çok ya tepi ya. Bitti mi la? Şöyle yat bakalım şuraya. Al top sonu. He, oraya şimdi bir el bombası atmamız lazım. Al sana bir tane el bombası. İbnenin oğlu yavaş vur. Allah belanı versin. Battlefield'a alışmışım ya. Baba şimdi onu nasıl dayayacağım? Nasıl dayayacağım? Nasıl dayayacağım? Allah belanı versin. Çok otomatik, tek atışta bu. Full otomatik vur la. Allah gene vurdu. Can yarıya düştü la daha başlamadan. Allah. Gel lan buraya, gel buraya. Vurarlar adam öyle. Al sağlığı, tamam. Ne var burada? Hallet şunları. Aa! Tamam. Aldık şey sağlığımızı.
Good work, Martin.
Ne diyorsun?
Everyone breathe deep, catch your breath. Now we can do it all over.
Tamam ha, girerik. Sen kafaya takma baby ya. Vallahi bak bir tarafta Tayyip bağırıyor. Böyle ha ya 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 diyor. Adamın sesi kısılmış ya. Vallahi adamcağızın sesi kısılmış. Allah belanı versin. Bu ölsene la, ölsene. Şöyle beyler siz halledin. Bizim takım nerede? Aa, tek başınayım. Şunu hızlı otomatiğe al ya. Tamam paket. Tamam oğlum, bir taraftan Tayyip bağırıyor. La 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 diyor. Bir taraftan ben bağırıyorum. La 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 diye. Yani bir sürü böyle seks olayları var derken vurdular bizi. Bahçeli de Devlet Bahçeli bağırıyor. Lan Allah belanı, insan oyunu kaydeder.
There's an MG42 on the left, with a guardhouse on the right.
Kes la. Hallederiz biz. Al şuradan yavaş otomatiğe.
They didn't spot me. Let's hope.
Şöyle şeylerin arasında hiç. Bu arada ezan nasıl?
Captain Price and Major big house up the road.
Bam, bitti.
Martin, you take point and knock out that 42.
Ya sus sus. Ben oradan bana nasıl fısıldıyorsun sen yavrum?
Harding and Brooks, go get the truck. Meet us at the front of the chateau. Everyone
Şimdi alalım şuradan şeyi. Nerede bu? Neresi la? Şurayı at bir frag grenade. Grenade take cover. Yat şöyle. Şurada var, şurada, gel lan buraya. Gel buraya al. Götüne girsin. Götüme, tamam, götüne girsin. Allah belanı, fena vurdu. Bekle sen, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Al şeyi al. Sağlık paketi al. Gel buraya, gel buraya. Vurdum. Tamam.
Good work, Martin.
Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Şimdi yoluna doğru ilerlemesi binaya gidiyoruz.
Everyone breathe deep, catch your breath.
Binaya doğru zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Now let's do it all over again.
Şu oyunun da depar yok. Sonuçta Call of Duty'nin ilk oyunu. Bu zamana daha keşfedilememiş bilim adamları tarafından. Yani maalesef depar yok. İkinci şeyde var diye biliyorum. Evet, geliyor bir adet el bombası. Götümüze girsin. İbnenin oğulları. Dur ya, al şu şunu. Şöyle kaldır kafayı. Bak abi, görüyor musun? Bak Call of Duty'nin ilk oyunu bile yani şu aksiyon yok abi, ne hiçbir oyunda yok ya böyle aksiyon ya. Böyle bir görev aşkı ya. Şimdi şuradan gidiyorduk herhalde ya. Vallahi abi videoyu çekiyordum, ses yok. Ben de siktir dedim, bir daha mı çekeceğim dedim, çektim. Geber. Sen kimden izin aldın la bana ateş ediyorsun? Ölsen oğlum. Tamam, iyi, güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel ötesi bir grafik var. Bu arada bu götüme sokuyordu. El bombasını götüme sokuyordu. Sokamadı. Za ikisi. Ay! El bombası yedik. Ölün be. Adama şeydeyken ateş ettim ama. Hasiktir hasiktir. Teğmen Davis. Teğmen Davis dikkat et. Teğmen Davis. Burada var ya bir şey. Geber. Sen kimsin? Teğmen Davis bana bak. Dikkat et la. Ne oluyor oğlum? Aa, araba patladı şerefsizin. Ay! Buna kodumun oyununu oynayamıyorum ya. Ne? Al. Al. Hepinize dayama döşeme. Hepinize dayama döşeme.
Martin, get in there, grab any docs, knock out their communications, then meet back up with us.
Dokümanları içeride buluşuruz.
Sergeant Moody and I'll find Price and Ingram.
Şu Daniel Smith sanırım beni takip ediyor. Tamam. Sol tarafa gidiyorduk herhalde. Şöyle kafayı çıkar. Aha orada bak. İbnenin oğlu, hiç unutmamışım. Teğmen Davis de yok, bizi takip etsin. Tamam. Buralar temiz gibi görünüyor. Aha orada orada orada. Vursana da orospu çocukları. Sikerler. Gölge efekti de yok. Gölgelerden anlıyorduk. Orada. Bu ne? Ha sağlık iyi güzel. Şimdi ne yapıyoruz la? Ne yapıyoruz la? Dıdıdıdıdım.
Flank left!
Kendimi çok süper zannediyorum ya. Dedim vallahi çok güzel oynuyorum şerefsizim. Uf, utandırma beni ya. Dı dı. Ay! Shift tab yok mu lan bunda? Bir dakika beyler, bir şeye bakacağım. Allah belanı, hiç şeyi unuttuk ya. Bir dakika beyler. Nerede lan bu Facebook Messenger? Tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne diyor? Vur la, vur la. Vurun la. Zıplaya zıplaya git. Zıplaya zıplaya git. Çal dokümanı, çal. Ne diyor la? 15 dakika önce aktifti. Neyse, boş ver şimdi onu. Şurada sohbet balonu aç. Za. Şimdi ne yapıyoruz la? Buradan aldık tamam dokümanları. Ne bok yiyeceğiz? Tamam, gidiyorum. Burada bu arada nazilere bak. Of of, hatuna bak. Al sağlığı, al sağlığı al. Aşağı ineceksin diyor. Nereden iniyor aşağı? Nereden iniyor la? Aa, banyo. Al seks. Banyoda seks. Bak bak, başlıyor. Amına kodumun. Aşağı in la. Tamam, devam ediyoruz. Kaydedildi dedi de güzel. Ay! Tamam, vurduk. Ya şu boku şu Thompson bokunu kullanalım. İki tane de bok var arkamda ama yarım saat geliyor. Ama at şuraya bir el bombası, bekle bekle, Q yapacağım şimdi, bak bak bak. Amına koyduğumun ibneleri ne biçim vuruyor ya. Aa, sikerler öyle. Sen şimdi aa, sağlık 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 al. Tamam. Tamam, tekrardan devam ediyoruz la. Kesin la. Oğlum, o ustası çakması gibi oluyorum ama yani ne bileyim abi. Hayatım yani benim o adam. Her neyse, şimdi tekrardan devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Vur. Vur. Vur la. Salak adam, yarım saat sen değiştirene kadar şarjörünü. Kıç. Beni küfür ettiriyorsun. Ay! Sok dipçi sok. Evet tamam. SGT Mobil nerede? Aa, orada. Bir dakika. Takviye geldi. Hemen bir an önce şu tarafa doğru koşmam lazım. Koş ya, vurmayı, kurşunu yemeden koş. Ya sıçarım, neredesiniz ya? Ay! Gene bütün sağlığın amına ırzına geçtik, gene bütün sağlığın. Burada ranza var. Seks. Gene. Lau! He tamam, burada. Nereden iniyoruz daha aşağı? Ay! Tamam, vurdum. Bunu da vurdum. Gölge, gölge efektleri güzel. Beyler gene osuruğum geldi. Osurursam sıçacağım. Sıçmamam lazım. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hadi açıl.
Temiz. Buna koydum. Aa, hayır, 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 hayır. Tamam, sıçmadım beyler. Ya cidden böyle osurmayla sıçma arasındayım beyler şu an, cidden çok kötüyüm.
Good job.
Ana.
All right, guys, we're moving on.
Captain Foley geldi. Hadi. Atla bakalım şuraya. İbnenin oğlu, atla, niye üst tarafa ateş ediyorsun? Foley salak. Modern Warfare 2'de de ya böyle bu ibne. Ateş etmeyi falan bilmiyor. İbnenin oğlu. Al sağlığı al. Ha siktir. Vallahi sıçtım. Altıma sıçtım. Vallahi altıma sıçtım. Avlayın onları. Salak. Bir adam vuramadım geri. Allah. Beyler götümde bir sıcaklık hissediyorum.
Don't stop now. Price and Ingram are behind these doors. Stand back. We're gonna blow them.
Hani cidden bakın beyler, cidden sıçtım sıçacağım. Ananı avradını. Anam ne oldu? Neyse o karşıdaki makineleri de görmüş olduk.
Price and Ingram are behind these doors. Stand back. We're gonna blow them.
Tamam hadi hadi. Ulan nasıl ölüyorum ben?
Price and Ingram are behind these doors. Stand back. We're gonna blow them.
Neyse tamam şöyle yapalım o zaman. Hadi. İbne ne yaptığını zannediyorsun? Yakın mesafeye geç burada. Get down dedi. Sensin get down İbne.
Oh, goodness me, Americans.
Ne oldu la? Aa, Captain Price. Tam zamanında evet.
Made quite a racket, didn't you? That's quite all right. I can still walk.
Hala yürüyebilirsin evet.
Captain Price, Captain Foley. Where's Major Ingram?
They moved him to a camp. Not to worry, I overheard where.
Tamam devam edelim. Neyse la ibneler, ben burada videoyu dur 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 daha bitirmeyelim ya dur. Ne? Al! Al! Allah belanı, mermi bitti, şaka yapmıştım. Ay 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 ananı ananı ananı. Ha, şuradan at şu bombayı. Sikim yapsana da neden önden ben gidiyorum? Neden önden ben gidiyorum? Nereden gidiyoruz la? Şuradan gidelim hadi. Tamam. Aha oradalar İbnenin oğulları. Al B bombası daha. Doğru mu attım lan? Doğru attım inşallah. Evet doğru atmışım salak. Yoksa kendin ölürsün gerizekalı adam. Dur aşağıdan gidiyoruz. Şuradan mı? Evet buradan. Yo buradan değil. Ya Price yolu biliyor ya işte.
Ay! Tamam, vurdum vurdum. Buradan. Sakin. Hasiktir, buradan değil.
Truck's up front, sir.
Kamyon önde
Excellent.
Help Captain Price out the window.
efendim diyorsun da nereden oğlum?
He's been hurt.
Tamam siz edin ya. Ha, hatırlıyorum ya buraları falan, tamam. Hadi Price kaldır kıçı. Rum faşistler Talat'a saldırdı. Talat neresi lan? Neyse siktir et şimdi orayı. Hallederiz biz sonra. Evet yine ne bakıyoruz?
Let's pile in. We're getting out.
Yüzbaşı Price.
Captain, what about Major Ingram?
We'll be back for him. Get in.
Yapacağız tamam. Beyler burada videoyu bitirelim ya. Başka zamanda videoyu çekmeye devam ederiz. Hadi kanala abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi unutmayınız. Za anan za baban za. <laughs>